Yayınımız ikinci bölümüyle devam ediyor. Bu bölümde bir konuğumuz var. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi Sözcüsü Sayın e, Tarık Balyalı e, bizimle birlikte. Sayın Balyalı, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, günaydın. İyi yayınlar.
Günaydınlar, sağ olun, teşekkürler. Ee, İBB bütçesine ilişkin tartışmalar var Sayın Balyalı. Ee, işte AK Parti Grup Başkan Vekili e, Sayın Göksu'nun iddiaları var. iki bin yirmi yılı bütçesinde dokuz milyar lira borçlanma var diyor. Ee, bu iddiaları soracağız. Var mı öyle bir borçlanma? Ee, iddialara ne yanıt verirsiniz? Buyurun.
Ee, merhabalar. Aslında bu iddia hem doğru hem yanlış. Ee, öncelikle yanlış kısmı şuradan. Biz iki bin yirmi bir yılı bütçesini görüştük. iki bin yirmi bir yılı bütçemiz yirmi sekiz milyar dokuz yüz milyon lira olarak bağlandı. Ee, gelirlerimiz de yirmi beş milyar beş yüz milyon lira. Bizim iki bin yirmi bir için borçlanma talebimiz üç milyar dört yüz milyon lira. Yani iki bin yirmi bir için böyle bir talebimiz yok. Ama önceki dönemler için, e, toptancı bir anlayışla yaklaşmaya çalışıyor, e, Sayın Tevfik Göksu. Şöyle ki, Büyükşehir Belediyesi'nin, e, sadece kendi başına borçlandığı rakam değil bu. Büyükşehir Belediye'miz dışında, e, biz İSKİ'nin ve İ E T T'nin bütçelerini de görüşüyoruz. Onlar da ayrı bir kurum olarak kendi bütçelerini harcıyorlar ve kendi borçlanma yetkileri var. Biz geçtiğimiz bir buçuk yıllık süre içerisinde toplamda dokuz milyar liralık bir borç aldık. Bu borçlar da iki türlü. Ee, birincisi yatırımlarla alakalı, yani metro yatırımları ya da katı atık yakma tesisi gibi yatırımlarla ilgili aldığımız dış borçlanma yetkileri. Bir de finansmanla ilgili talep ettiğimiz yetkiler. Biz finansmanla ilgili talep ettiğimiz yetkilerin, e, üçte birinden daha azını aldık. Yani ortalama olarak üçte birini aldık. E, geçen sene bizim dört milyar altı yüz milyon lira, e, aslında iki bin yirmi için borçlanma talebimiz bütçede oy birliğiyle kabul edilmişken, e, meclisteki çoğunluk bize iki bin yirmi için sadece bir milyar altı yüz milyon lira civarında galiba zannediyorum finansmanla ilgili borçlanma verdi. Yani talebin çok daha altını verdi. Diğerleri de aslında söylenen rakamlar, e, Büyükşehir Belediyesi'nin, İSKİ'nin ve İ E T T'nin, e, yatırımlarına ilişkin. Mesela İ E T T'miz, e, üç yüz tane yeni otobüs alımı için doksan milyon euroluk bir borçlanma talebinde bulundu. Yeni otobüs almayalım mı? İstanbul'un yeni otobüse ihtiyacı yok mu? Bu bir soru. E, ikincisi, e, İSKİ'nin yapacağı, önümüzdeki dönemde yapacağı, e, çok sayıda tesis var, çok sayıda yatırım var. Bunlara ilişkin olarak da toplamda dört milyar liralık proje bazlı yatırım, e, kredisi başvurusunda bulunduk. E, bu projelere başladığı zaman, yani iki bin yirmide başlarsa iki bin yirmi birde, yirmi ikide başlarsa yirmi ikide, o zaman proje bazlı olarak kullanılacak olan, e, borçlanmalar bunlar. Ayrıca Bunların hiçbir, özellikle İSKİ'nin, e, hiçbir yatırımının ihalesini biz yapmadık. Yani geçmiş dönemde ihalesi yapılmış, sözleşmesi imzalanmış olan bir takım yatırımların yapılabilmesi için bir finansman oluşturmak zorunda kaldığımız için bu borçlanmalar alındı. Yani Tevfik Göksu aslında meseleyi çarpıtıyor. Elmaları, armutları ve ıspanağı aynı sepete koyup, e, sanki hepsi birlikteymiş gibi göstermeye çalışıyor. Oysa ki borçlanmalar ayrı ayrı olarak Büyükşehir Belediyesi'nin, İSKİ'nin ve İ E T T'nin borçlanması olup bunların yüzde yetmiş beşinden fazlası, e, yatırımlara ilişkindir. O yüzden bu ifadeler doğru değil.
Peki geçmiş döneme ilişkin de eleştirileri var. Mesela diyor ki iki bin on dokuz yılında yatırım bütçesi yüzde kırk yedi, iki bin yirmi yılında yüzde otuz ikiye düşmüş bütçe.
Evet.
O yatırım bütçesindeki düşüş var mı öncelikle? Varsa bunun sebebi ne sizce?
Şimdi şöyle biz, e, bütçeleri daha gerçekçi bir bakış açısıyla yapmayı tercih ediyoruz. Yani biz de istesek, e, bütçede belli rakamları şişirip, e, e, istediğimiz rakamı yüksek gösterebiliriz. Ama hayır, biz böyle yapmamayı tercih ediyoruz. Biz Büyükşehir Belediyesi'nin teslim aldığımız ekonomisine ve ülkenin ekonomik şartlarına uygun olarak bir bütçe yapmayı tercih ettik. E, biz yirmi üç Haziran sonrasında Büyükşehir Belediyesi yönetime geldiğimizde, e, ödeneği çıkmış, sözleşmesi imzalanmış ya da imzalanmak üzere olan, ihalesi yapılmış ya da yapılmak üzere olan yaklaşık elli milyar liralık yükümlülükle karşı karşıya kaldık. Yükümlülük, yani Büyükşehir Belediyesi bunları yapmalı. Bunların önemli bir çoğunluğu Fen İşleri Daire Başkanlığı gibi yerlerden gelmiş. Örnek vermek gerekirse, e, Fen İşleri Daire Başkanlığı'nın, e, üç milyar lira bütçesi var. Yaklaşık yirmi milyar liralık ihale yapmış ve bunun yükümlülüğüne girmiş. Tamamen önceki dönemde kontrolsüz, finansmanı düşünülmeden siyasi içeriklerle doldurulmuş, yani tamamen seçime yönelik olarak yapılan, e, çok sayıda, e, yatırım hamlesiyle karşılaştık ve bunlar hepsi ölü yatırım olarak doğmuşlar. Örnek vermek gerekirse, e, İstanbul'da bir, e, metro çalışması var. Biz yönetime geldiğimizde inşaatı devam eden on metro inşaatının sekiz tanesi önceki yönetim tarafından durdurulmuştu. Bunların gerekçesi de finansmanı olmaması, finansmanlarının bulunamamış olmasıydı. Biz yönetime geldiğimizde ilk olarak, e, durdurulan metro hatlarının finansmanının bulunabilmesi ve bu metro hatlarının yeniden başlatılabilmesi için büyük mücadele ettik ve bunun sayesinde çok sayıda metro inşaatı başlatıldı. Yine, e, çok sayıda, e, yatırımın finansmanı bulunmamıştı ya da, e, eldeki imkanlar bu projeleri yapmaya yetmiyordu. Bu kadar, e, sıkıntılı bir Büyükşehir Belediyesi, e, ekonomisi biz devraldık. E, tamamen, e, atık haline dönüşmek üzere olan e, kaba inşaatlar devraldık ve e, bütün bunları toparlamakla ilgili biz gerçekçi bir bütçe yaklaşımı ortaya koymaya çalışıyoruz. Elimizdeki imkanlar ne? Şimdi elimizdeki imkanlar olağan şartların imkanları değil. Bir pandemi sürecinden geçiyoruz. iki bin yirmide bile Büyükşehir Belediyesi'nin gelirlerinde en az iki iki buçuk milyar lira azalma bekliyoruz tahsilatlarında. E, iki bin yirmi bir yılında da e, böyle bir gerçekliğimiz var. Çünkü pandemi süreci düşüyor. Doğal olarak vergi gelirleri de düşüyor. Şu an yani esnafın çoğu kapalı. Doğal olarak toplanan vergilerde de çok ciddi azalma oluyor. Şimdi biz e, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarındaki gerçekliğimizi, ülkenin ekonomisini bilerek bir bütçe hazırladık. Ayrıca Büyükşehir Belediyesi'nin çok ciddi bir faiz yükü var. Bakın bundan üç sene önce, dört sene önce ortalama olarak senede yüz yirmi milyon, yüz elli milyon lira arasında e, faiz ödeyen Büyükşehir Belediyesi bugün e, iki bin yirmi bir yılı itibariyle, iki bin yirmi de katabiliriz bunu, iki bin yirmi bir de katabiliriz. Ortalama bir milyar iki yüz milyon, bir milyar üç yüz milyon civarında faiz ödeyecek. Büyükşehir Belediyesi'nin sadece kendisine ait memur ve işçilerinin bir yıllık maaşı bir milyar yedi yüz milyon lira. Yani biz bir senede memura, işçiye ödeyeceğimiz para kadar faiz ödeyeceğiz. Bunun gerekçesi de yine hatalı e, finansal yönetimlerdir. Neden derseniz, mesela metrolarla ilgili geçmiş dönemde yapılan işlerin kredileri ortalama olarak euro bazında iki lira, iki buçuk lira, üç lirada alındı. Şimdi biz bu alınan e, borçların faizlerini dokuz liradan dokuz buçuk liradan ödüyoruz. Yani bizim gerçekliğimiz bu ve biz bu gerçekliğe uygun biçimde e, geçmişten de devraldığımız projeleri bitirecek, yeni projelere de finansman sağlayacak gerçekçi bir bütçe yapmayı tercih ettik. Öyle biz gerçekten havadan içi doldurulmuş, içi boş, e, makyajlanmış, e, dostlar alışverişte görsün e, bazında bir e, bütçe yapmak isteseydik elbette bunu yapabilecek e, bilgimiz, birikimimiz de vardı. Ama biz bunu tercih etmedik. E, İstanbul halkının gerçekleri görebilmesi açısından tamamen gerçeklere uygun, eldeki imkanlara uygun, ülkenin ekonomisine uygun bir, bir bütçe hazırlamayı tercih ettik.
Peki bu raylı sistemlere ilişkin bütçenin de düşürüldüğü iddiası doğru mudur acaba?
E, bu da aslında gerçeklerle çok fazla uyuşmuyor. Az önce ifade ettiğim gibi e, biz geldiğimizde hani öyle komik e, ihalelerle karşılaştık ki mesela bazı bir hat yapılmış, e, ihalesi var ortada, İnşaat başlamamış, vagonlar alınmış. Vagonların borçlanmasına girilmiş. E, biz geldiğimizde on tane metro hattının sekiz tanesi geçmiş dönem e, ilgili genel sekreter yardımcısının yazısıyla durdurulmuş durumdaydı. Zaten bunlar da basına yansımıştı. Şimdi biz e, bunların yeni baştan finansmanlarını e, yaratıp e, yeni baştan inşaata başlıyoruz. Yani aslında A K P'nin bozduğu, önceki yönetimin bozduğu e, metro inşaatlarını yeni baştan hayata geçiriyoruz. E, özellikle iki bin yirmi iki yılı itibariyle bütün bu hazırlıkların bitmesinden sonraki tahmin edersiniz bu, yani bu zamanda yani özellikle e, yurt dışında e, finansman bulmak, e, finansmana ulaşmak e, gerçekten zor. Üstelik bunu e, Doğru faizlerle yapabilmek gerçekten zor. Bugün e, Türkiye şartlarında biz e, Bulgaristan'da herhangi bir belediyenin aldığı faiz ortalamasından altı kat daha fazla faize borçlanmak durumundayız. Bütün bu gerçekleri bilerek iş yapmaya çalışıyoruz. Çünkü yönettiğimiz e, bütçe İstanbul halkının vergileriyle oluşturmuş olduğu bütçe. Biz e, önceki yönetim gibi e, kendi siyasal önceliklerimize göre bir e, bütçe oluşturup bunu harcamayı e, asla tercih etmiyoruz. Böyle bir şey tercih etmeyeceğiz. Az önce söylediğim gibi Büyükşehir Belediyesi'nin ve ülkenin gerçeklerine göre bunu yapıyoruz. Biz e, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılı bütçelerini daha öncesinde konuştuğumuzda bir revizyon bütçesi olarak, revize bütçesi, tamir bakım bütçesi olarak değerlendirmiştik. Çünkü e, önceki dönemden e, durmuş, durdurulmuş, yarım, yarım kalmış e, çok sayıda az önce bahsettiğim e, elli milyar gibi çok ciddi bir rakamda bir yükümlülük devraldık. E, bunların toparlanması için e, arkadaşlarımız büyük mücadele ediyorlar. E, bütçeyi de öncelikli olarak İstanbul halkının gerçekten ihtiyacı olan projelerin yapılmasına ilişkin olarak değerlendirmeyi tercih ediyoruz. Metro da bunlardan bir tanesidir.
Yani hem atıl durumda olan projeleri e, para harcanmış, kaynak ayrılmış e, ama yarım kalmış bir şekilde.
Evet.
Hem bunları toparlama e, peşindesiniz, bir yandan da döviz kurundaki bu e, yükselişte mücadele e, ettiğimiz için bu şekilde diyorsunuz.
Elbette bu ülkede tabii, tabii, tabii bu ülkede yani döviz e, herkesin sıkıntısı. Nasıl merkezi idarede bu anlamda sıkıntı çekiyorsa e, borç ödemesinde e, belediyeler de daha büyük sıkıntı çekiyor.
Hı hı.
Büyük, çünkü e, belediyelerin e, çok daha ciddi bir kaynak problemi var.
Peki yatırım bütçesi iki bin yirmi bir yılı için yatırım bütçesi öngörüsü nedir e, İ B B'nin e, ve yatırımlar hangi alanda yoğunlaşacak?
Yüzde Yüzde otuz yedi otuz sekiz e, yatırımlar tabii ağırlıklı olarak e, raylı sistemlerde yoğunlaşacak yine. Ve yine altyapı işlemlerinde yoğunlaşacak. E, yine İSKİ'nin ayrıca e, atık yapma tesisleri ya da e, ileri biyolojik arıtma tesisleri var. Buralarda yoğunlaşacak. Bir de önemli bir hamle olarak biz e, Büyükşehir Belediye'mizin aslında bu dönem İ E T T ile birlikte İ E T T otobüslerini e, aslında daha doğrusu özel halk otobüslerini İ E T T çatısı altında toplama projesini değerlendiriyoruz. E, biliyorsunuz e, uzun zamandan beri özel halk otobüsleri çok ciddi bir sıkıntı içerisindeydi. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak bütün halk otobüslerini e, İ E T T bünyesine aldık ve e, onların özellikle pandemi sürecinde oluşan maliyetlerini de biz e, İ E T T olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak üstlenmiş durumdayız. Bu anlamda da e, yılda iki milyar, e, iki buçuk milyar arasında da e, İstanbul'daki e, ulaşıma ekstra bir sübvansiyonumuz olacak. Bu daha önce olmayan bir yöntemdi. İlk defa bunu biz yapıyoruz. E, böylece İstanbul'da özellikle ulaşımda bir birliği sağlamış olacağız. E, bunun için de Büyükşehir Belediyesi olarak çok ciddi bir e, yatırım maliyetine e, seve seve katlanıyoruz.
E, reklam bütçesi de aslında eleştirilen konulardan bir tanesi. Ben size şunu sormak istiyorum. iki bin yirmi yılında, e, gerçi yılı tam bitirmedik ama şu ana kadar reklam giderlerine ne kadar e, ayrıldı, ne kadar kaynak e, sağlandı ve iki bin yirmi bir yılı reklam bütçesini ne öngörüyorsunuz?
Tabii.
Şöyle bir şey, yani bizim öyle reklam bütçemiz diye herhangi bir bütçemiz yok. E, belediye meclisinde böyle bir yani zaten bir eleştiri de gelmedi.
Hı hı.
Ama e, bu konuda da yani e, dönüp baktığımızda e, geçmiş dönemde e, bir takım dizilere, e, bir takım sinema filmlerine milyonlarca lira para harcayan, e, oralara sponsor olan, ticari işlere sponsor olan önceki yönetimin ve bizi bu konularda hiçbir konuda e, eleştirmeye hakkı yoktur. Biz az önce söylediğim gibi İstanbul halkının e, vergilerle oluşan bütçeyi en doğru biçimde harcamaya çalışıyoruz. Bu konuda da e, reklam harcamaları konusunda e, arkadaşlarımız son derece dikkatlidirler. Emin olun öncekilerin çok daha altında bir rakamla bir seneyi kapatırız.
Peki deprem konusu özellikle İzmir'i vuran depremden sonra yeniden gündeme geldi.
Evet.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin deprem bütçesi konusunda durduğu nokta ya da deprem bütçesine ayırdığı kaynak ne kadar acaba?
Ee, burada da Sayın Tevfik Göksu ile ve A K P ile çok ciddi çelişiyoruz. Çünkü orada da bir yanılsama yaratıyorlar. Ee, ısrarla deprem bütçesini düşürüldüğünü ifade ediyorlar. Ve burada bizim deprem ve riskli iş, e, işler daire başkanlığımız var. E, onun bütçesine dem vuruyorlar. E, oradan örnek göstermeye çalışıyorlar. Oradaki bütçenin indiğini söylüyorlar. Hatta şöyle bir iddialar var. iki bin on sekiz yılında bir milyarın biraz daha üzerinde zannediyorum bir milyar yüz yetmiş milyon lira gibi e, bu daire başkanlığının bütçesi vardı. Şimdi düşürdünüz diyorlar. E, bu işin aslı da şu. E, bir kere sadece iki bin on sekiz yılına özel olarak iki tane projeyle alakalı e, geçmiş dönem yönetimi bu deprem daire başkanlığının e, bütçesini arttırmıştı. Ama onun da gerçekleşmesi, yani harcanan parası yüzde on yedide kalmıştı. Yani yüz elli iki yüz milyon lira arasında bir paraydı. Ee, hiçbir zaman geçmiş dönem yönetiminin depreme öyle ciddi bütçe falan ayırdığı yoktu. Ben geçmiş dönemde de Büyükşehir Meclis üyesiydim ve her bütçe döneminde özellikle depreme ilişkin harcamaların son derece az olduğunu biz e, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde ifade ederdik. Bütün kayıtlarda bunlar vardır. Sadece iki bin on sekiz yılında Gazi Osman Paşa ve Beyoğlu'ndaki iki ayrı projeyle ilgili olarak bir ek bütçe konuldu ama o bütçe de iki bin on sekiz yılında gerçekleştirilemedi. E, geçmiş dönem yönetim bunu gerçekleştiremedi.
Ne? Hı hı.
Bunu yapamadı bu işleri. E, biz şimdi şöyle değerlendiriyoruz meseleyi. Depremle mücadele sadece e, bir daire başkanlığı üstünden yürütülemez. İtfaiye yapmış olduğunuz yatırımlar da, e, kentsel dönüşüm anlamında yaptığınız işler de depremle mücadele anlamında önemlidir. Ve bunlar sadece parayla yapılmaz. E, bizim iki bin yirmi bir yılı için çeşitli daire başkanlıklarına dağılmış depremle ilgili bütçemiz bir milyar iki yüz seksen milyon, hatta bir milyar iki yüz seksen altı milyon liradır. Biz çok ciddi bir rakam ayırdık. Ee, çok önemli çalışmalar yapılıyor. Mesela pilot bölge olarak seçilen Silivri ve Avcılar'da ev ev ekiplerimiz gezerek bütün binaların tek tek e, depreme karşı dayanıklılığını e, mühendislik teknikleri kullanarak kontrol ediyorlar.
Ee, burada da tabii şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Onu da söylemek lazım. Avcılar ve Silivri bölgesinde vatandaşlarımızın yaklaşık yüzde yirmi beşi de e, binalarının kontrolüne izin vermiyorlar. Şimdi biz bu sene içerisinde yapacağımız bir ihaleyle Avcılar ve Silivri'de başlattığımız e, projeyi bütün İstanbul'a yayacağız. Yani bütün İstanbul'daki her bina e, teknik ek- ekiplerimiz tarafından e, tek tek depreme dayanıklı mı değil mi diye kontrol edilecek. Bunun çalışmasını yapıyoruz. Yine belediye başkanımız e, Kasım ayı içerisinde e, dört önemli konuyu Büyükşehir Belediye Meclisi'ne havale etti. Ve bunların da depreme karşı e, kentsel dönüşümle alakalı çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Mesela geçmişte e, ruhsatlı ve iskanlı olarak yapılan, yani belediyeye başvurmuş, kaçak olmayan, ruhsatını ve iskan almış binaların yeniden dönüşümle alakalı. Örnek vermek gerekirse geçmişte vatandaşımız binasını yaparken beş katlı yapmış, yirmi sene önce yapmış. Ama yirmi senede imar planları değişmiş ve şimdi vatandaşın beş katlı olduğu yerde üç katlı bir imar planı var. Doğal olarak vatandaş dönüşemez durumdaydı. Şimdi biz e, belediye başkanımızın getirdiği öneriyle e, ruhsatlı ve iskanlı binaların yapılış koşullarına uygun olarak yenilenmesiyle alakalı olarak belediye meclisine bir önerge verdik. Yani vatandaş geçmişte beş kat yaptıysa yeni baştan beş kat yapabilecek biçimde e, bir plan notu önerdik.
Hı hı.
Bu İstanbul'da binlerce binayı kapsayan e, çok ciddi bir sorunun çözümüdür aslında. E, kentsel dönüşüm ve meselelere bizim bakışımız böyle. Bu meseleyi sadece çok basite indirgeyip bütçe üstünden e, değerlendirmek doğru olmaz ama eğer illaki bütçe üstünden bir değerlendirme yapacaksak e, şunu da söylemek lazım. Biz geçmiş dönem yönetimin yaklaşık olarak beş katı bu e, işlere bütçe ayırmış durumdayız. E, az önce söylediğim gibi biz de bu rakamlarla oynayıp gerçekçi olmayan, e, çok da havalı gözüken e, bütçeler yapmayı bilirdik. Ama onun yerine İstanbul'un ve ülkenin e, gerçeklerine uygun bir biçimde bütçe hazırlamayı tercih ettik. Bu yüzden aslında bu iddia da doğru bir iddia değil.
Peki, çok teşekkür ederim Sayın Balyalı. Ee, son olarak ek yapmak istedikleriniz varsa alalım.
Ben teşekkür ederim. Ee, umuyorum e, iki bin yirmi bir yılı iki bin yirmi yılına benzemez. Hepimiz için sağlıklı, e, moralli, ekonomik olarak çok daha iyi, e, çok daha mutlu bir yıl olur. E, iki bin yirmi bir yılında biz yine İstanbul halkı için mücadele etmeye, hizmet ve yatırım üretmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.